Sağlık Bakanı Fahrettin Koca deprem bölgesinde vaka ihbarlarının Alo 112 hattına yapılmasını istedi. Bakan Koca paylaşımında bir sağlık çalışanının sahte ihbarlara ilişkin yaptığı uyarıya ilişkin video mesajına da yer verdi.
Çok fazla sahte ihbar dolanıyor. Çöken binalar zaten boş binalar. Twitter vaka ihbar adresi değil.
Hatay yaralarını sarmaya çalışırken peş peşe depremlerle yeniden sarsıldı. Sosyal medyada depreme ilişkin çok sayıda sahte ihbar yer aldı. Konuya ilişkin ilk uyarı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi.
Sosyal medyada verilen vaka ihbar mesajı kim görürse ona ulaşır. Alo 112 çağrı merkezine yapılan bildirimse tam olarak aradığınız adrese anında ulaşır. Sizin istediğiniz de bu değil mi?
Sizden ricamız, teyit almadığınız hiçbir ihbarı hiçbir yerde paylaşmayın.
Bakan Koca sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Deprem bölgesinde görev yapan bir sağlık çalışanının video mesajına yer verdi.
Vaka ihbar noktası Twitter veya Instagram değil. Teyit aldığınızda 112 aranacak.
Adli Tıp Kurumu Başkanı Hızır Aslıyürek, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından hayatını kaybeden vatandaşların cenazelerinin ailelerine teslim edilme sürecini anlattı. Sahipsiz olan cansız bedenler için izlenen yolu da açıkladı.
38.199 ölü muayenesi ile cenazelerin yakınlarına teslim ettik.
Adli Tıp Kurumu Başkanı Hızır Aslıyüksek, deprem sonrasında hayatını kaybeden vatandaşların cenazelerinin ailelerine teslim edildiğini belirtti. Sürecin nasıl işlediği ile ilgili de bilgi verdi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından 10 ilde 40 binden fazla vatandaş hayatını kaybetti. 38.199 cansız beden ailelerine teslim edildi. Ancak 2762 cansız bedenle ilgili çalışmalar sürüyor.
2762 hüviyeti meçhul cenazemizden 387 aileden örnek alındı. Kan ve ağız içi sürüntü örneği alındı. Bunlardan 168 bugün itibariyle sabah 10 itibariyle 168 aileye cenazelerin, hüviyeti meçhul olan cenazelerini kimliklendirerek ailelere teslim ettik.
Peki cansız bedenler hangi işlemler sonrasında ailelerine teslim ediliyor?
Yaklaşık 5 saat minimum, 3 günde maksimum olmak üzere verilen örnek türüne göre Bizim DNA analiz sürecimiz var.
DNA profilleri eşleşen cenazeler yakınlarına teslim ediliyor. Peki teslim edilemeyen cenazeler için prosedür nasıl işliyor?
Teslim edilemeyen cenazeler bir süre yasal süresi beklendikten sonra ilgili savcılıklar ve mezarlıklar müdürlüğü tarafından kimsesizler mezarlığına defnediliyor.